Değerli arkadaşlar, şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a söz veriyorum. Sayın Bakanım, süreniz 30 dakikadır. Buyurunuz lütfen.
Sayın Başkan, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun değerli üyeleri, saygıdeğer milletvekilleri, 2023 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi ile 2021 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanun Teklifini görüşmek, bakanlığımızla birlikte bağlı ve ilgili kuruluşlarımızın bütçe faaliyetleri hakkında bilgi sunmak üzere söz almış bulunuyorum. Bugün itibarıyla yapay zeka çalışmalarında önemli bir referans noktası olan Yapay Zeka Küresel Ortaklığı'nın üyesi olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Geçen yıl ilan ettiğimiz Ulusal Yapay Zeka Stratejisi'ne yönelik çalışmalarımız sürüyor. Açtığımız yapay zeka ekosistem çağrısıyla teknoloji geliştiren KOBİ ve üniversiteleri büyük kuruluşlarımızla bir araya getiriyoruz. Böylece akıllı üretim, iklim değişikliği, finans teknolojileri ve akıllı tarım alanlarında geliştirilecek yapay zeka çözümlerini ekosistemin tamamına yaygınlaştıracağız. Yeni nesil Truba süper bilgisayarımızın yer alacağı yeni veri merkezimizi 2023 yılında Ankara'da açıyoruz. Böylece ülkemizde yapay zeka alanında yapılacak çalışmalarda kapasitemiz tam 5 kat artacak.